Bir varmış da bir.
Merhaba, ben Günseli Ulutaş. Malatya Yeşilyurt İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün sizlere hiçbir orman sesini kaybetmesin diye sesini kaybeden orman masalını anlatacağım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun çeker iken, bir varmış, bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan, fili yuttu bir yılan derken, sabahleyin erken, keçiler koyunları tıraş ederken, tahta kurusu saz çalarken, fareler cirit atarken, en sonunda bir koca karı çıkmış ortaya, açmış ağzını yummuş gözünü. Öyle laflar etmiş, öyle laflar etmiş ki, gelin bakalım ne laflar etmiş. Buradan çok uzaklarda, heybetli dağların çepeçevre sardığı şirin mi şirin bir memleket varmış. Bu memlekette insanlar, hayvanlar, canlılar, bitkiler barış ve huzur içinde yaşarlarmış. Ahşap evlerin kol kola verdiği bu memlekette bir karı koca da yaşarmış. Bunların evi tam ormanın kalbindeymiş. Heybetli çamların, neşeli gürgenlerin arasındaymış. Bahçelerinde ebruli hanımeli açarmış ve birbirlerini çok severlermiş. Köylü onlara gıptayla bakarmış. Ama bu sevgilerinin bir meyvesi yokmuş. Evlat özlemiyle yanar yanar dururlarmış. Türlü çareler denemişler, olmamış. El elde baş başta geri dönmüşler. Ben diyeyim yüz yıl, siz deyin bin yıl böylece yaşamışlar. Onlar orada yaşaya dursunlar. Gelin size türkülü ormandan haber vereyim. Bu memleketin dağlarını heybetli heybetli ağaçlar da sararmış. Çam ağaçları, gürgenler, ladinler, salkım söğütler. Akşam olup da güneş evine gidince toprakla kavuştururlarmış köklerini ve başlarlarmış türkülerini söylemeye. Öyle güzel türküler söylerlermiş ki sesleri ta köylerden işitilirmiş. Geceleri uyuyamayan bebelere ninni gibi gelir uyuyakalırlarmış. Ormanda yaşayan kurtlar, kuşlar, diğer canlılar bazen sessizce, bazen coşkuyla bu türküye eşlik ederlermiş. Onlar orada türkülerini söyleye dursunlar. Epeyce sıcak bir günün gecesinde bizim adamı uyku tutmamış. Bizim adam pek uyuyamazmış evlatsızlığını düşünmekten. Gideyim mutfağa bir bardak su içeyim demiş. Toprak testisine uzanmış, tam dolduracağı sırada bardağına içinden puf diye bir ihtiyar peyda olmuş.
Bu ihtiyarın sakalı o kadar beyaz, o kadar uzun ve parlakmış ki aydınlatmış geceyi. Bizim adam korkmuş, bir adım geri çekilmiş. İhtiyar korkma oğul demiş, sana zarar verecek değilim. Derdinin dermanı bende. Türkülü ormana var, şafak vakti. Ulu çınarı bul. Çınarın yanındaki elma ağacını. O elma ağacı her gün bir tane mor elma verir. Onu al, üleşip karınla ye. İçindeki çekirdekleri de bahçene serp. Yeni elma fidanları düşersin. Hem bahçende hem hanende. Bizim adam şaşkınlıkla teşekkür etmek için eline uzanmış ama ihtiyar puf kaybolmuş. Adam düşünmüş, taşınmış, tatlı tatlı kaşınmış, dar etmiş şafak vaktini. Anlatmış karısına. Karısı da demiş ki, denenmedik çaremiz mi kaldı bey? Çık git yola. Takmış heybesini, az gitmiş uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Varmış türkülü ormana, parmakların ucunda girmiş, hiçbir canlıya zarar vermemek için. Ulu çınarı bulmuş, elma ağacına varmış. Heybesinden çıkartmış mumunu, yakmış. Dalları tek tek kontrol etmiş. Kırmızı elma, kırmızı elma, mor elmayı görmüş. Tam alacağı sırada geceyi bir perde gibi simsiyah kanatlarıyla bölerek gelen bir şahin gelmiş, alıp göğe yükselmiş. Bizim adam şaşkınlıkla boynunu bükmüş. Nasip onunmuş demiş, varmış evine. Hanım heyecanla, meraklı gözlerle elmayı beklemekteymiş. Bey demiş, elmayı buldun mu? Adam buldum bulmasına da nasip şahininmiş demiş. Üzülme bey demiş. Nasıl olsa Allah bizim de rızkımızı verir elbet. Ertesi gün bizim adam yeniden düşmüş yola. Az gitmiş uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Parmakların ucunda girmiş ormana. Ulu çınarı bulmuş, çınarın yanındaki elma ağacını. Çıkartmış heybesinden mumunu, yakmış. Dallara tek tek bakmış. Kırmızı, kırmızı, mor elmayı görmüş. Görmüş ama minicik bir tırtılın elmaya doğru yürüdüğünü fark edince elmayı tırtıla bırakmış. Nasip senin demiş. Bükmüş boynunu, dönmüş evine. Hanım yine meraklı gözlerle sormuş kocasına, elmayı buldun mu? Buldum ama bir tırtılın ona doğru yürüdüğünü görünce ona bıraktım. Nasip onunmuş. Üzülme bey demiş. Allah elbet bizim de rızkımızı verir. Bizimkilerin içi birbirlerinden gizlice evlat özlemiyle yanar dururmuş. Biri diğerinin gözüne bakınca hemen anlarmış derdini. O yüzden vazgeçmemiş. Yeniden düşmüş yola. Takmış heybesini. Az gitmiş uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bulmuş türkülü ormanı. Parmakların ucunda girmiş. Ulu çınarı bulmuş. Yanındaki elma ağacını heybesinden çıkartmış mumunu, yakmış. Dallara bakmış, bakmış, bakmış. Parlayan mor elmayı görmüş.
Kapmış eliyle, heybesine atmış. O kadar heyecanlıymış ki neredeyse kalbi ağzından çıkacakmış. Koşa koşa, koşa koşa, hızlı hızlı ormandan ayrılacağım diye mumundan çıkan küçücük bir kıvılcımın bir salkım söğüdün saçını tutuşturduğunu fark edememiş bile. Heyecanla varmış evine. Hanım artık sormamış elma nerede diye ama heybeden pırıl pırıl parlayan bir elma çıkarttığını görünce kocasına heyecanlanmışlar, bölüşmüşler, yemişler. İhtiyarın dediği gibi çekirdeklerini de bahçeye atmışlar. Ama onlar orada mutlu olmuş da o sabah köylü her zamankinden farklı bir sabaha uyanmış. Genizlerini yakan bir is kokusu pencerelerinden, eşiklerden evlerine sızmış. Kapıyı açıp bakmışlar ki ne görsünler? Ormandan gri gri dumanlar, sarı sıcak alevler yükselmekteymiş. Bir araya gelip hemen yangını söndürmeye çalışmışlar ve yağmur bulutları da gözyaşlarını dökmüş de işte o zaman sönmüş ormanın ve köyün kalbi. Ama orman o gün insanoğluna küsmüş, sesini kaybetmiş, bir daha hiç türkü söylememiş. Günler günleri, aylar ayları sessizce, sessizce kovalamış durmuş. Bebeler geceleri uykularından uyanmış, köylü huzursuzmuş. En çok da bizim adam çok üzgünmüş, sebebi benim diye. Karısı hamileymiş ama ona bile tam sevinememişler, utanmışlar. Bir gece aklına testideki ihtiyar gelmiş. Hemen varmış mutfağa, uzanmış, tam suyu dolduracağı sırada beklediği gibi aksakallı ihtiyar peyda olmuş. Üzülme oğul demiş, sen isteyerek zarar vermedin. Bahçedeki fidanları al, şafak vakti var ormana. Hemen bizim adam karısına anlatmış durumu, karnı burnunda karısını alnından öpüp düşmüş yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi bulmuş türkülü ormanı. Hemen eğilmiş, diz çökmüş çınarın önünde. Özür dilemiş. Sonra sarılmış bin yıllık gövdesine. Başlamış ağlamaya. Bir evladım olsun istedim. Bir evladım. Masal bu ya, çınar dile gelmiş. Üzülme insanoğlu demiş. Sana o kadar da küsmedim. Fidanları tekrar toprağımızla kavuştur ve doğacak çocuğuna da Fidan ismini ver. Bizim adam şaşırmış, gözlerini silmiş, hemen fidanları toprağıyla buluşturmuş. O elma fidanları toprakla buluşur buluşmaz dallarını göğe doğru yükseltmişler. Mırıl mırıl bir türkü tutturmuşlar ki dünyanın en güzel türküsü oymuş ve daha önce hiç kimse o türküyü dinlememiş.
Bizim adam o kadar mutlu olmuş ki, oh demiş, sırtını dayamış yüz yıllık bir zeytin ağacına. Uzanmış heybesindeki testisine, suyunu doldurmak için ihtiyar peyda oluvermiş yeniden. Koş oğul demiş, kızın dünyaya gelecek. O böyle der demez, gözleri ahu, yüzü insan, kanatları rengarenk bir zümrüdü ankaya dönüşmüş. Bizim adam atlamış zümrüdü ankanın sırtına, bir kuş uçumu varmış evine. Almış fidanını, koklamış ormanın yeşilini. Bundan sonra karısı ve çocuğuyla mutlu mesut köyünde yaşamış. Köylüler ormana artık gözü gibi bakar olmuşlar ve orman türküsünü sonsuza kadar söylemiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayanlara.
Ataların dilinden Anadolu masalları.